Sevgili öğrenciler, bugün size valens elektron çiftlerinin birbirini itmesi kuramını anlatacağım. Merkez atomda bağ yapmayan elektronlar bulunan moleküllerin açık yapılarına örnekler. A X iki E bir yapısı. Merkez atomun bağlı olduğu iki X atomundan başka merkez atom üzerinde bağ yapmayan elektron çifti üç yönde yönelecekleri için üçgen yapı oluştururlar. Ancak bağ yapmayan elektron çifti bağ yapan elektronları itecekleri için merkez atoma bağlı atomlar arasındaki açılar daralır. Diğer taraftan bağ yapmayan elektronlar moleküllerin şekillerini oluşturmalarına rağmen kendileri moleküllerin geometrik şekillerinde gösterilmezler. Örneğin kükürt dioksit molekülünün yapısı kırık çizgidir. A X iki E iki yapısı. Böyle bir molekülün merkez atom üzerindeki iki bağ yapmayan ve iki bağ yapan elektron çiftinin oluşturduğu tetrahedral yapıda bağ yapmayan elektronlar gösterilmediğinden yapı kırık çizgidir. Ancak bağ yapmayan elektronların bağ yapan elektronları itmesiyle moleküldeki atomlar arasındaki açılar daralır ve düzgün dört yüzlüdeki açı olan yüz dokuz buçuk dereceden daha düşük olur. Örneğin su molekülünde oksijene bağlı iki hidrojen ile aralarındaki açı yüz dokuz buçuk dereceden daha düşüktür. Su molekülünün kırık çizgili yapısının açısı düşük olduğundan dipol karakterine sahiptir ve bu durum su molekülünün fiziksel özelliklerine etki eder. A X iki E üç yapısı. Bu yapıdaki bir molekülde merkez atomu bağlı iki atom ve bağ yapmamış üç elektron çifti bulunmaktadır. Bu elektron çiftleri üçgen bir piramit şeklinde yönelerek geometrik yapıyı oluştururlar. Oluşan yapıda bağ yapmayan elektronlar merkez atoma daha yakın olduklarından daha fazla yer kaplarlar ve açıları daha geniş olan yatay eşkenar üçgen yapısında bulunurlar. Diğer iki bağlı atomlar da eşkenar üçgenin altında ve üstünde bulunurlar. Ancak molekülün bağ yapmayan elektronları geometrik yapıda gösterilmediğinden yapı çizgisel olarak kabul edilir. Örneğin ksenon flor iki yapısı çizgiseldir. A X üç E bir yapısı. Bu yapıdaki bir molekülde merkez atomu etrafında bir bağ yapmayan ve üç bağ yapan elektron çifti bulunmaktadır. Buna göre merkez atomu etrafında dört yöne doğru yönelme olacağı için tetrahedral yapı oluşacaktır. Ancak bu yapıda elektron çiftinin biri bağ yapmayan olduğundan molekülün geometrik yapısında bunu gösteremeyiz. Örneğin amonyak molekülünün yapısı tetrahedral değil, aşağıdaki gibi üçgen piramit şeklindedir. Ancak bu yapıda bağ yapmayan elektron çiftinin diğer bağ elektronları iteceğinden düzgün dört yüzlü yapıdakinden daha düşük dereceli açılar oluşur.
A X üç E iki yapısı. Bu yapı valens elektronlarının birbirini itmesi kuramına göre üçgen bipiramidal şeklinde olmalıdır. Ancak merkez atom etrafındaki bağ yapmayan iki elektron çifti ve bağ yapan bir elektron çifti ile üçgen düzlem oluştururken diğer iki bağ elektronlarına bağlı iki atom bu üçgenin altında ve üstünde doksan derecelik açılarla merkez atomuna bağlanırlar. Örneğin klor triflorür molekülünde merkez atom etrafındaki elektronlardan bağ yapmayan elektronlar geometrik yapıda gösterilmediğinden molekül T şeklindedir. A X dört E bir yapısı. Bu yapıdaki bir molekülde merkez atom etrafında bulunan dört bağ ve bir bağ yapmayan elektron çifti beş yöne doğru yönelerek üçgen bipiramidal yapı oluştururlar. Ancak merkez atom üzerindeki bağ yapmayan elektron çifti merkezdeki üçgen düzleminin bir ucunda bulunur. Molekülün geometrik yapısında bağ yapmayan elektronlar gösterilmediği için molekülün geometrik yapısı tahterevalli şeklinde oluşur. Örneğin kükürt tetraflorür molekülünün yapısı tahterevalli şeklindedir. A X dört E iki yapısı. Bu yapıdaki bir molekülde merkez atom üzerinde altı elektron çifti olduğundan oktahedral yapı oluşur. Ancak elektron çiftlerinden iki tanesi bağ yapmayan elektronlar olduğundan bunlar birbirlerinden en uzak olacak şekilde yönelerek oktahedral yapıdaki yatay düzlemin altında ve üstünde bulunurlar. Moleküldeki merkez atoma bağlı atomlar ise oktahedral yapının kare düzlem yapısını oluştururlar. Molekülde bağ yapmayan elektronlar gösterilmediğinden geometrik yapı kare düzlem şeklinde oluşur. Örneğin ksenon tetraflorür molekülünün yapısı aşağıdaki gibi kare düzlemdir. A X beş E bir yapısı. Bu yapıdaki bir molekülde merkez atom üzerindeki altı elektron çifti altı yöne doğru yönelirler. Ancak merkez atom üzerindeki bağ yapmayan elektron çiftinin diğer bağ elektronları itmesiyle moleküldeki atomlar arasındaki açı daralmaktadır. Ayrıca molekülde bağ yapmayan elektronlar gösterilmediğinden geometrik yapı oktahedral yerine kare piramit yapı olarak oluşur. Örneğin brom pentaflorür molekülünün yapısı aşağıdaki gibi kare piramittir. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.